Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltı için bayat ekmeklerimizden ve kalan peynirlerimizden çok güzel bir pizza yapacağız. Malzemelerimiz: bir tane bayat ekmek, iki yumurta, yarım çay bardağı süt, bir su bardağı kadar tulum kaşar, beyaz peynir karışık olabilir. iki çorba kaşığı ketçap, iki çorba kaşığı zeytinyağı, baharatlar tuz, karabiber, kırmızı biber, nane. Yarım çay kaşığı yeterli. Peynirleriniz tuzlu değilse biraz tuz ekleyebilirsiniz. İsteğe bağlı birkaç dal yeşil soğan, maydanoz veya dereotu da kullanılabilir. Varsa sucuk, salam, sosis üzeri için kullanılabilir. Malzemelerimizin sucuk ve yeşillik haricindeki hepsini karıştırıyoruz. Bunları dilimlediğimiz ekmeklerin üzerine kaşıkla yayıyoruz. Ben bir kısmını ayırdım, içine yeşillik koydum. Sonra üzerlerine sucuk dilimleri ekleyip iki yüz derecelik fırında on beş dakika pişirdim. Daha kıtır olsun istiyorsanız yirmi dakika kadar bekletin. Çok güzel bir pizza oldu. Hem çay saatinde hem de kahvaltıda afiyetle yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.